Evet, herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün güzel bir gün çünkü dün itibariyle 5000 aboneye ulaşmış bulunuyoruz. Bunun için sizlere teşekkür etmek istiyorum ve böyle bir video hazırladım. Bu video sadece bir teşekkür videosu olmayacak. Aynı zamanda bir çekiliş videosu olacak. Kanalımızın çok eski takipçileri, böyle bir 100 aboneyken falan gelen arkadaşlar benim bazı troll çekilişlerimi biliyordur ama bu tabii ki öyle olmayacak. Ciddi bir çekiliş yapmak istiyorum çünkü 5000 abone gayet güzel. Benim ulaşmayı hiç düşünmediğim, aslında yüzlerde 200'lerde kalmayı düşündüğüm bir kanaldı bu. Bu kadar abone olacağımı düşünmüyordum. Bu 5000 abone gerçekten büyük bir sayı benim için ve bunun için de sizlere teşekkür etmek istiyorum. 3 farklı çekiliş yapacağım bu 5000 abone için. Nasıl olacak? Şöyle bahsedeyim. Benim şimdi farklı iki sosyal medya hesabım daha var. Onlarda da çekilişler yapacağım. Öncelikle bir tane YouTube'da çekiliş yapacağız. Bir tane Instagram'da, bir tane de Twitter'da. Oralarda da beni takip ederek çekilişe katılabilirsiniz. Vereceğim hediye de şu görmüş olduğunuz Hapı Yutmayalım isimli bir kitap. Daha henüz okumadım ama kendime de aldım bu kitabı. Güzel bir kitap olduğunu çok duydum. Özellikle eczacı arkadaşlar çok çok beğendiğini söylüyordu. Kitabımız bize bildiğim kadarıyla ilaçları anlatıyor. Zaten kanalında konsepti gereği böyle bir hediye vermek güzel olur diye düşündüm. Hapı Yutmayalım isimli 3 adet kitap dağıtacağım. Bir tanesi YouTube'da, YouTube abonelerime özel olacak. Bu videonun altına yorum yaparsanız ve kanalıma aboneyseniz sizler de bir tanesine bu kitaplardan birini vereceğim. Aynı şekilde Twitter'da da bir tane post paylaşacağım. Hemen şurada görüyorsunuzdur o postu. Bu gönderiyi post dememek lazım, gönderi demek lazım Türkçe olması için. O gönderiyi de beğenip retweet eden arkadaşlar tabii bir de benim hesabımı da takip etmeleri gerekiyor. Bu arkadaşlara da ayrı bir çekiliş olacak. Yani ikinci bir çekiliş, ikinci bir kitap için. Aynı şekilde Instagram'da da şu görmüş olduğunuz gönderiyi beğenen ve altına gönderide bahsettiğim şekilde yorum yapan arkadaşlar üçüncü bir çekilişe katılmış olacak. Üçünde de aynı kitabı vereceğim. Sanmıyorum ki aynı hediye iki kişiye çıksın ama tabii bir ihtimal var. Zaten sırayla çekerim herhalde. Aynı kişiye çıkarsa bir daha çekerim. Küçük bir ihtimal zaten. 3 farklı kişiye 3 tane kitap vermeyi düşünüyorum. Tekrar teşekkür ederim. Kısa bir video olsun. Bu sadece açıklama videosu olacaktı. Beni izlediğiniz için, buraya kadar benimle beraber geldiğiniz için ve 5000 abone yaptığınız için sizlere teşekkür ediyorum. O zaman bir hafta sonra görüşürüz diyelim. Süreden de bahsetmedim sanırım. Bir hafta sürecek. Ben bunu muhtemelen Cuma günü yayınlamışımdır. Yani 6 Kasım'da bitmiş olacak. 6 Kasım'da çekilişi yapmış olacağız. Tamam, o zaman şimdilik bu kadar diyelim. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Bir sonraki kilometre taşlarında 10 binlerde, 25 binlerde görüşmek üzere o zaman diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.